Evet efendim, hemen konuklarımızı almak istiyorum huzurlarınıza. Davranış bilimleri ve iletişim uzmanı Aşkım Kapışmak geliyor. Hoş geldin. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Ne güzel bir isim.
Hoş bulduk.
Şöyle buyur.
Tamam.
Aşkım Kapışmak. Her ilişkide de bir kapışma oluyor zaten.
Evet.
Mesleğin de tam yani isim ve soyadına cuk olmuş.
Ya rahmetli anneannemin sayesinde.
Allah rahmet eylesin.
Amin, sağ olasın.
Mekanı cennet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ve diğer konuklarımızı alıyorum. <clears throat> Güzel oyuncu ve sunucu Tatyana geliyor. Hoş geldin. Aa, müzik niye kestiniz?
Devam, devam, devam. Ah, ah. Bir dakika.
Hoş geldin Tatyana.
Selam arkadaşlar, merhaba.
Nerede canım kravatlar?
Ya Allah aşkına şimdi söylemeyin yani, utandırmayın beni.
Aa, ben böyle bir şey her gel.
Hayır zaten adam oldular. Baksana normal kravatları taktılar yani, bitti.
Vallahi ben.
Ay.
Duman. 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 Gel. Duman. Dur. Gel. Ay ben buna bakıyorum da. Şey, annesini ziyarete geldi. Şimdi de efendim şöyle bir merhaba de, bir merhaba de. Merhaba de. Rosan'ın güzeli bu. Hemen arkadaşlar şöyle kulise alalım dumanı. Çünkü burası toz duman olacak.
Ben buldum ve getireceğim.
Çok eğleneceğiz. Kimle mi? Ankara'ya doğru gidelim. Ankaralı Namık geliyor.
Sevdiğin güzel kızlar parmaksa oynadı sen. Yeye bitmiyor koçum, sanki Hacı Baba tekkensin. Zamanında yediğin hurmalar, şimdi yavrum tırmalar. Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir aşaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir aşaraba. Yarasın koçuma.
Hani dostum çoğdu, etrafında duruyordu. Hani dostum çoğdu, arayınca hemen koşuyordu. The person you have called yavrum ulaşılamıyor. Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Çin Çin, Japon Japon. Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara? Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara? Geç oldu ama temiz oldu. Şimdi yolunmuş gazlara da döndün koçum oldu mu? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba.
Ankara'ya sevgiler yolluyoruz efendim ama burada benim için sabah 5'te otobüse binip gelen Çorlu grubuna hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Kısa bir reklam arasından sonra karşınızdayız bomba gibi.
Gülmekten kırılacaksınız.
Ankara Namık kimmiş, ne karışıyor diyor ya.
Cengiz, beni Ankara'da tanırlar koçum.
Ünlü komedyen Şahan Gökbakar'ın kadın kılığına girdiği televizyon skecinde rol alan Ankaralı Namık izleyenleri gülme krizine sokmuştu.
Bak Cengiz.
Efendim lan.
Ankara'ya sakın geleyim deme.
Evet.
Ankara il sınırı yazdığı yerden geri dön. Yoksa Ankara'yı dar ederim.
Yok ya.
Ve bugünkü canlı yayın konuğumuz Ankaralı Namık son olarak Okan Bayülgen taklidiyle herkesi gülmekten kırıp geçirdi.
Reyhan ne vardı en son?
Az sonra iddia ediyoruz. Bu görüntüleri gözlerinizi kırpmadan izleyeceksiniz. Hürrem Sultan Meryem Uzerli'yi hiç böyle görmediniz.
Cheers.
Meryem Uzerli'nin Almanya'da rol aldığı ve şimdiye kadar hiç bilinmeyen eski filmlerinden görüntüleri Arım Balım Peteğim'de. Peki o günlerdeki Meryem Uzerli ile bugünlerde ekranlarda fırtınalar koparan Hürrem Sultan arasındaki en belirgin farklar neler? Az sonra. Sosyetik Dallas'ta son dakika gelişmesi. Uzun süredir ortalarda görünmeyen ünlü iş adamı Yurdal Sert, boşanma aşamasında olduğu modacı eşi Ivana Sert'le barışma kararını aldı.
Barışma umudu var o zaman.
Ve eşinin kendisini aldatıp aldatmadığını günlerdir araştıran Yurdal Sert hangi sonuca vardı?
Araştırmalarım onun aldat.
Az sonra.